Büyük umutlarla başladığımız Euro 2020'nin ilk maçı hayal kırıklığı yaratsa da özellikle grubun diğer maçından gelen beraberlik haberi Cuma gecesi darmadağın olan moralleri yerine getirdi. Baskıyı üzerinden atan millilerimizden şimdi gerçek kimliklerine bürünmelerini bekliyoruz. Gruptan çıkabilmek adına gerekli olan 4 puanın alınabilmesi için ilk rakip Galler olacak. Sürpriz şekilde yarı finale kadar çıkıp tarihe geçtikleri günlerin üzerinden 5 yıl geçti. Geçen zaman takımın yıldızı kaptan Gareth Bale'ın ışığını bir hayli söndürmesine rağmen yine en büyük güvenceleri o. Ayrıca Aaron Ramsey ve Joe Allen gibi kariyeri inişe geçen iki orta saha oyuncusundan beklenti içindeler. En büyük yıldız adayları Manchester United forması giyen Daniel James. Ancak son dönemde sakatlığı nedeniyle yeterince şans bulamayan James'in nasıl döneceği soru işaretiydi. İsviçre karşısında gerekli katkıyı sağladı genç futbolcu. Bu saydığımız yıldız isimlerin dışında kadronun tamamına yakını Premier Lig ya da Championship'te oynadığı için kolay lokma gözüyle bakmak yanlış olur ama kesin kazanmamız gereken bir maç varsa o da Galler maçı. Üstelik geçtiğimiz ay yaşananlardan dolayı çalkantılı bir dönemden geçtikleri de aşikar. Bilindiği gibi adı kadına yönelik şiddet konulu suçlamalara karışan teknik direktör Ryan Giggs görevinden alınmıştı. Galler efsanenin yerine geçen Robert Page'in henüz kayda değer bir kariyeri yok. Galler'le daha önce Fransa 98 elemelerinde karşılaşmış ve 4 puan almıştık. Gol yağmuru şeklinde geçen 6-4'lük karşılaşma en gollü resmi maçımız olma özelliğini taşıyor. Şimdi o kadar gol atmaya ihtiyacımız yok ama galibiyetin yanı sıra farklı bir skor elde edebilirsek ilk maçta aldığımız -3 averajın etkisini de azaltabiliriz. Neticede grupta 3. olsak bile üst tur için ihtimalimiz devam edecek ama ana hedef ilk iki içinde olmak. Galler her türlü kötü ibareye rağmen kendilerinden daha üstün bir oyun sergileyen İsviçre'ye skor anlamında teslim olmadı. Ancak maçı izleyenler gördüler ki Galler'in oldukça savunma zafiyeti var. İsviçre, Embolo, Seferovic ve Şakiri'den oluşan hücum hattıyla Galler savunmasına zor anlar yaşattı. Maçın sonlarına doğru oyuna giren Gavranovic kısa sürede 3 net pozisyon üretip birinde fileleri havalandırmasına rağmen VAR'a takıldı. Kısacası biz İtalya karşısında ne kadar etkisizsek Galler de İsviçre önünde o denli zayıf kaldı. Ancak aradaki fark onların girdikleri iki pozisyondan birini gole çevirmeleri ve geriye düşmelerine rağmen maçı bırakmamalarıydı. Takımın atanı Kiefer Moore ve tutanı Danny Ward başarılı günlerinde oldukları için sahadan altın değerinde bir puanla ayrıldılar. Galler'i yenmenin sırrı Galler'i çözmektense aslında bizim kendimize gelmemizden geçiyor. İtalya'nın sıkı baskısı geriden top çıkarma görevini taşıyan Çağlar ve Ozan ikilisini adeta depresyona sokmuştu. Topu ayağına her aldığında İtalyanların sıkı presiyle karşılaşan oyuncularımızın özgüveni her dakika düştü. Topla buluşamayan Hakan, Ozan ve Okay oldukça geriye çekildi ve sahadaki matematiğimizi kaybettik.
Ancak bu sefer böyle olmayacak. Milli takım A planı olan topu rakibe bırakıp hızlı hücumlarla golü arama misyonunu bir kenara bırakmayacak olsa da bunu İtalya maçında yaptığından çok daha iyi yapacaktır ve yapmalıdır. Galler'in İsviçre maçında verdiği savunma zafiyetlerini A planımız olan kontraları ve geniş hücumların iyi değerlendirerek lehimize çevirebiliriz. Sonuçta Türk futbolunun genlerinde hücum, dinamizm ve oyuna hükmetmek var. Başarılı olduğumuz 2002 ve 2008 yazlarında da bundan başka hiçbir şey yapmadık. Şenol Güneş'in işlemeyen kurguda en az 3 değişiklik yaparak takıma hareket katacağını tahmin ediyoruz. İlk maçta etkisiz kalan ve oyundan alınan Yusuf Yazıcı bu kez yedek soyunabilir. Her ne kadar hazır olmasa da Cengiz Ünder'in oyuna girdiğinde yarattığı hareket pozitifti. Ayrıca sezon performansının yanına bile yaklaşamayan Ozan Tufan'ın yerine İrfan Can'ı ilk 11'de görebiliriz. Sağ kenarda Zeki yerine daha hareketli olan Mert Müldür seçeneği de akıllarda. Beklentilerin çok altında kalan Merih Çağlar tandeminin Kaan Ayhan, Ozan Kabak ikilisinden biriyle değişmesi de sürpriz sayılmamalı. Neticede elimizde 26 kişilik bir oyuncu grubu var ve ilk maçta sahada yer alan oyuncuların hiçbiri vasatın üstüne çıkamadığı için köklü bir değişiklik bile şaşırtmayacaktır. Yıllarca yenemediğimiz, hatta gol dahi atamadığımız İngilizlerin küçük kardeş olarak nitelenen Galler'le kardeş ülkemiz Azerbaycan topraklarında karşılaşacağız. Amaç tabii ki kazanmak ama yenemiyorsak da yenilmemek de önemli. Çünkü final niteliğinde maçlar oynamaya alıştığımız İsviçre ile bir buluşmamız daha olacak. Roma'da bile kendini hissettiren Türk izleyiciler elbette Bakü'deki biletleri tüketecek. Hatta biz de Kısa Paslar ekibi olarak Bakü'de olacağız. Belki de ertesi sabah gazetelerde 180 derece değişim, İtalya maçıyla alakası yok, Türkler kazandı gibi manşetleri göreceğiz. Topa sahip olan bir milli takımın Galler karşısında kazanacağına, en azından asla kaybetmeyeceğine inanıyoruz. Başarılar bizim çocuklar. Burası Kısa Paslar, hoşçakalın.